Sevgili izleyiciler, Medikal'in ilk bölümünde geniz akıntısını kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı operatör doktor Kemal Demir'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sevgili izleyiciler, eğer sizin de sürekli geniz akıntınız varsa ya da bir yakınınızın geniz akıntısı nedeniyle gerek işte gerek evde gerek de sosyal yaşamda biraz keyfi kaçıyorsa, acaba bunun ardında neler yatıyor ve tedavi seçenekleri nedir diye düşünüyorsanız 0212 227 39 06 numaralı telefondan stüdyomuzdaki uzman doktorumuz operatör doktor Kemal Demir'e sorularınızı iletebilirsiniz. Arzu ederseniz medikal@ahaber.com.tr adresinden ya da Twitter'dan ahabermedikal adresinden bizlere sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Şimdi geniz akıntısı dediğimizde hani böyle bir kanser gibi, bir kalp gibi bir hastalık olarak çoğu kişi düşünmüyor. Ama bu problemi olan kişiyi de rahatsız ediyor.
Evet.
Geniz akıntısı nedir? Nasıl bir problemdir? Bir hastalık mıdır?
Aslında hastalık değil, belirti demekte fayda var. Bu açıklamayı kolaylaştırma açısından da iyi bir giriş olur bence. Çünkü birden fazla sebebe bağlı olarak yaşanabilecek bir rahatsızlık. Uzunca süre çok üzerine düşmeden günlük hayatınızı sürdürebileceğiniz bir rahatsızlık bu. Günlük hayatınızı engellemeyen, çalışmanızı engellemeyen ancak bir yandan azıcık da olsa hayatı güçleştirebilen bir şey. Sebebini anlamak gerekiyor o anlamda.
Peki şöyle söyleyeyim. Şimdi geniz akıntısı deyince akıntının rengi önemli midir? Tanı koymanızda biraz sonra ayrıntılarıyla geniz akıntısına neden olan faktörleri konuşacağız ama akıntıya eşlik eden bir başka problem olabilir mi?
Hı hı. Evet.
Örneğin kokulu akıntılar olabilir mi? Buna göre tanıya daha mı rahat gidersiniz?
Bir kolaylık sağlar muhakkak. Şöyle söyleyeyim, geniz akıntısı burun boşluğunun arka kısmından boğaza doğru yutularak kaybedilen bir akıntı olduğu için kişi geniz akıntısını görmez çoğunlukla. Bunu dışarıya atabilme gayreti olursa ve başarırsa görebilir. Ancak genelde yutulup gittiği için bilinmez ama varlığıyla rahatsızlığını hisseder. Bizim muayenemiz esnasında görmemiz halinde söz ettiğiniz gibi fiziki özelliklerini dikkate alarak tanıya gidişte bize yardımcı olabilir rengiyle. Koku derken açık sarıdan açık yeşile, koyu yeşile kadar değişik renklerde olabilir.
Mesela ne renkler olabiliyor?
Renksiz de olabilir. Renksiz olması bir sorun olmadığı anlamına gelmiyor. Ama koyulaşmış olması bile tek başına bir şeylerin habercisidir. Bir sebebi mutlaka vardır onun.
Peki biraz önce söylüyordunuz, ben araya girdim.
Hı hı.
Akıntıya koku eşlik edebilir mi?
<clears throat> Pardon. Tabii ki Bu nefes kokusu şeklinde kişinin yakın çevresi tarafından algılanır. Kişi burnumuzun koku algısının subjektif olması yüzünden fark etmeyebilir. Böyle bir şey fark edildiğinde ve söylendiğinde üstüne gitmek lazım. Ciddi sebeplerinden biridir kötü ağız kokusunun.
Peki şimdi isterseniz risk faktörlerini konuşalım.
Hı hı.
Mesela sigara içenlerde geniz akıntısı problemi daha mı çoktur? Pasif içicilerde eğer sigarayla ilintiliyse yine bu geniz akıntısı olabilir mi? Sadece sigara dumanına maruz kalmakla.
Rastlanma sıklığı daha çoktur diyebiliriz. Çünkü sigara, daha doğrusu tütün ve türevlerinin dumanı üst solunum yolu ve alt solunum yolu için irite edici, rahatsızlık yaratıcı bir etkiye sahip. Geniz akıntısı olmasına sebep teşkil eden bir şey varsa böyle bir tablo bunu kolaylaştıracaktır. Rahatsızlığın şiddetini artıracaktır.
Peki sinüzitle geniz akıntısı arasında bir ilişki var mı?
Hı hı. Çok iyi anlaşırlar.
Evet.
Yani sinüzit olduğu gibi bir paragraf zaten.
Hı hı.
Sinüs boşluklarının içerisinde sağlıklı her insanda yüzey temizleme işlevi olan bir sıvı akımı sürekli olarak vardır. Bu hepimizde var ve olmalı. Bu sıvı akımı sinüs boşluklarından burun boşluğuna doğru bir drenaj şeklindedir. Burun boşluğundan da tekrarlıyorum, sağlıklı her insanda olması gerektiği gibi geniz boşluğuna doğru ilerler ve yutulur ve biz bunu hissetmeyiz. Yani aslında genizde ince bir sekresyon sürekli vardır ve olmak zorundadır. Doğal olanı bu. Peki nedir geniz akıntısı ya da neden rahatsızlık halini alır? Bu salgı bir iltihaplı salgıya dönüştüyse, normal taşıması gereken vasıfları bozulduysa, koyulaştıysa, bakteri içeriği varsa veya başka sebeplerle kimyasında bir değişiklik varsa o zaman rahatsız edici hale geliyor. Dolayısıyla sinüzit bu salgılarda zaten bir enfeksiyon artı sekresyonun dahil olması demek olduğu için geniz akıntısı sinüzit yoktur diyebiliriz.
Arzu Alkan isimli izleyicimiz Ankara'dan arıyor. Merhabalar.
İyi günler.
İyi günler diliyoruz. Sorunuzu rica edebilir miyiz Arzu Hanım?
Benim burun eğriliğim nedeniyle bir 3 yıl önce ameliyat oldum. Temel şikayetim nefes almakta zorlanmaktı çünkü sürekli burnum tıkalı oluyordu. Ameliyat sonrasında ise bu şikayetlerim devam ediyor hala.
Geçmiş olsun.
Hala nefes almakta zorlanıyorum. Bununla alakalı sormak istiyorum. Geniz akıntım da oluyor. Tekrar ameliyat mı olmam gerekiyor?
Peki, çok teşekkür ederiz. Acaba bu tür durumlarda ne yapılması gerekli?
Ne diyeceksiniz?
Geçmiş olsun diyerek başlayalım.
İzleyicimize iyi günler diliyoruz.
Yeniden inceleme yapılması şart. Yeniden ameliyat demek için çok erken, o incelemeyi yapmadan bir sebebi olabilir. Bu cerrahiden sonuç alınamaması anlamına gelebilir ama öncelikle öyle yorumlamamak lazım. Ameliyat öncesinden yaşadığı geniz akıntısının sebebiyle bu sebep farklı da olabilir.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hekimine tekrar gidip incelenmesini sağlamasında fayda var.
Burunla ilgili bir takım hastalıklar da <clears throat> geniz akıntısı yapar mı? Örneğin mesela izleyicimizin dediği gibi deviyasyon, yani burun kemiğinin eğriliği başlı başına bir faktör müdür?
Evet. En büyüğüdür.
Hı hı.
En sık sebebidir. Burun boşluğu içi, şunu yani şöyle toparlamak daha doğru oluyor.
Hı hı.
Burun boşluğunun bir anatomik yapısı var. Kemik ve kıkırdak bir iskeletten oluşuyor ve yüzeyini örten özellikli bir örtü dokusundan oluşuyor. Bu bir tür labirent gibidir ve bu labirente dahil olan sinüs boşluklarımız da bu yapının içinde yer alır. Bu yapı tümüyle düzgün bir anatomide ise, düzgün bir işlevselliği varsa zaten bu rahatsızlıkların olmamasını bekliyoruz. Enfeksiyonlar görülse bile sadece cerrahi tedavi gerekmeden, sadece medikal tedaviyle düzeltilebilmesini bekliyoruz ve düzeltiliyor zaten.
Hı hı.
Ancak sizin işaret ettiğiniz gibi bir anatomik bozukluk varsa, kemik deformasyonu olabilir bu, kıkırdak deformasyonu olabilir, sinüs kanallarına havanın rahat girmesine engel olan, içerideki salgıların burun boşluğuna rahat dökülmesine engel olan, mekanik engel teşkil eden şeyler varsa hiç kuşkusuz daha fazla olacaktır. Tek başına deviyasyon bile geniz akıntı sebebi ama.
Ve İsmail Uzuner isimli <clears throat> izleyicimiz bize bir mail atmış.
Hı hı.
2 senedir geniz akıntım var diyor izleyicimiz. Konuşma esnasında çok rahatsız etmektedir.
Evet. Evet.
Bununla ilgili ne yapmam gerekli? Tabii ki herhalde öncelikle bir hekime başvurması gerekiyor, değil mi?
Kulak burun boğaz muayenesi olmalı.
Evet.
Mümkünse eğer ki artık çoğu yerde var ama endoskopik kulak burun boğaz muayenesi olmalı.
Hı hı.
Bu acıtan insanların çekineceği bir şey değil. Can yakan bir muayene yöntemi değildir. Burun boşluğunun içerisi, detayları, sinüs boşluklarının giriş çıkışları görülebildiği ölçüde endoskopik muayene ile görülüyor. Gerekli olursa eğer bilgisayar destekli görüntülemelerimiz var, tomografi gibi. Bunlarla endoskopik olarak göremeyeceğiniz kısımları da görüyorsunuz. Böyle bir muayene yapılıp da sebep bulunamaması neredeyse mümkün değil.
Hı hı. Peki şimdi biz isterseniz biraz risk faktörlerini konuşuyorduk.
Hı hı.
Risk faktörlerine devam edelim. Peki ilaçlarla ilgisi var mıdır? Mesela ne tarz ilaçlar, hangi hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlar geniz akıntısına neden olabilir?
Hı hı.
Bu da neden olur? Bir yan etki midir?
Bir nevi yan etkidir. Bazen istenen etkidir. Çünkü üst solunum yolu salgılarının koyulaşmasını sağlayan ilaçlar var. Buna bir yan etki olarak sebebiyet veren söz gelimi anti-alerjik sınıfta kullandığımız antihistaminiklerin belli türleri başta olmak üzere bunu hedefleyen ilaçlar da var. Bir takım tedavilerin yan etkisi olarak ortaya çıkması da mümkün. Bunu şunun için söylüyorum. Üst solunum yolu enfeksiyonları da bu ilaçları kullandığımızda oluyor. Uzak durun dediğimiz de oluyor. Ama bir insanın burun boşluğunun, sinüs boşluklarının içindeki salgının akımını yavaşlatabilecek bir ilaç, genizden zaten olması gereken akıntının koyulaşmasını ve hissedilir hale gelmesine sebep olacak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla dün yoktu, bugün var olacak geniz akıntısı.
Evet.
Sadece koyulaştığı için bile.
Peki alerjiyle ilişkisi nedir? Alerjik bir takım hastalıklarda genizde akıntı yapar mı?
Çoğu yapar.
Hı hı.
Üst solunum yolunda alerjik tepkiye sebebiyet veren tüm rahatsızlıklar, az önce söylediğim gibi normalde olan akıntıyı debisini artırabilir, akımını artırabilir, hızlandırabilir, koyulaştırabilir. Bütün bunlar geniz akıntısının hissedilir hale gelmesine sebep olur. Yani böyle bir kişi geldiğinde, incelediğimizde evet sizde geniz akıntısında böyle bir değişiklik var ve o yüzden hissediyorsunuz dememiz, onu çözerek iyileştirmemiz mümkün. Yani mutlaka akla ameliyat gelsin diye düşünmemek lazım.
Şimdi Türkiye'deki sorunlardan bir tanesi bazı ilaçların kontrolsüz kullanımı.
Hı hı.
Bunlar arasında burun damlaları da başı çekiyor.
Evet, evet.
Herkes kendi kafasına göre en ufak bir burun tıkanıklığında burun damlası alıyor. Öncelikle bu konuda ne gibi önerilerde bulunmak istersiniz ekran başında bizi izleyen kişilere?
Maalesef. Biz kullanım olarak çok kaba bir ayrımla genel olarak üçe ayırıyoruz burun damlalarını ya da spreylerini, burun içine uygulanan sıvı ilaç gruplarını. Bunların içinde doktorunuza danışmadan kullanabileceğiniz sadece izotonik ya da serum fizyolojik dediğimiz binde 9'luk sodyum klorür çözeltisi içeren bebeklere verdiğimiz, hepimizin serum fizyolojik olarak bildiği türden damlalar kullanımı serbesttir. Onun dışında hekiminizin muayenesi olmadan kullanmamanız gerekiyor. Diğer hangi tür olursa olsun. İyi gelebilir, çok rahatlatabilir.
Hı hı.
Kullanmamak gerekiyor. Bir parantezim var. Doktorunuz size yazabilir ama 5-6 günü geçirmeyin diyebilir. Böyle bir sınıf var.
Evet.
Bu süre geçildiği zaman artık o damlasız yaşayamaz hale gelebiliyorsunuz. Bunu çözmek yine mümkün ama normalde olmanız gerekmeyen bir ameliyatı olmak zorunda kalıyorsunuz. Onu da çözelim ama yani ona gerek kalmasa iyi olur.
Onu bir isterseniz bu konuyu biraz açabilir miyiz? Çünkü bu çok önemli.
Tabii. Hı hı.
Bir burun damlası yüzünden nasıl insanlar ameliyat olmak zorunda kalabiliyorlar?
Hı hı. Burun boşluğunun içerisinde sürekli yaşayan, burun boşluğundan geçen havayı rafine eden, süzen, ılıtan, nemlendiren, buna göre aktif iş yapan oluşumlarımız var.
Hı hı.
Yumuşak doku natüründe oluşumlar bunlar.
Bu işi yapmak biraz zor. Bir burun boşluğunuzun bir tarafındaki bir yumuşak doku bölgesi havayı rafine etmeyi sürekli olarak başaramıyor. Dinlenme gerektiriyor. Dinlenme ne demek? Dokular dolaşım kinetiğini değiştiriyorlar ve dinlenme fazına geçiyorlar. Bu sırada karşı burun deliğinizdeki ekip arkadaşları aynı görevi yerine getiriyor. Biz buna nazal cycle, nazal siklus diyoruz. Bu bir sürekli nöbetleşe çalışması şeklinde yer alır. Bir burun deliğiniz mutlaka açıktır ve hizmet verir haldedir size nefes rafine etme açısından. Bunu şunun için söylüyorum. O rahatlatıcı damlalar, bizim 6 günü geçirmeyin, 5 günü ya da bir haftayı geçirmeyin dediğimiz damlalar bu ritmi bozarlar. Zaman içerisinde bu söz ettiğim yumuşak dokular tembelleşir. Şişerler, akımı güçleştirirler, işlerini yapamamaya başlarlar. Damla damlattığınız zaman sadece inerler. Görevlerini yine yerine getirmezler. Burnum açık ama nefesimi süzmüyor. Yani bunun gibi bir tabloyu düşünün. Ya da yine de ağzım kuruyor, yine boğazım kuruyor diyebilirsiniz. Böyle bir risk var. O yüzden oradaki ritmi bozmamak lazım. O ritim bozulmasın diye biz çok uğraşıyoruz.
Ayhan Ünsal isimli izleyicimiz arıyor. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Sorunuzu alabilir miyiz lütfen?
Çok kısa iki sorum olacak. Benim 3,5-3 yaşında bir çocuğum var. 3 yaşını geçti. 2,5 yaşına kadar sürekli hastanelere gittik biz. Yani ayda bir hastaneye gidiyorduk.
Evet.
Sürekli antibiyotik tedavisi verdiler. Sonunda teşhis geniz eti olarak koyuldu. Ancak ameliyatını yaptırmadık. Şimdi şeyleri düzeldi. Hastaneye gitmiyoruz artık ateşlenmesinden dolayı. Bu geniz akıntısından nasıl anlayabiliriz biz geniz akıntısı olduğunu? Eşim sürekli ağzının koktuğunu söylüyor. İşte bir iltihap kokusu gibi bir koku.